16. yüzyılda herhangi biri bir entelektüel kapasiteye ulaşacaksa aslında onun altında bir şahname oluyor.
Evet.
Onun altında bir inanılmaz bir İran kültürünün ürünleri oluyor.
O da var tabii.
Bir İslam algısı var. Onun dışında tasavvuf da var. Bir mistisizm de var. Yani kendi hiç dinle, gelenekle alakası olmasa bile mesela fala bir şey oluyor. İşte ilmi nücumla alakalı, ilmi kıyafet diye bir şey var. İnsanların tipinin, ruhunu, karakterini gösterdiğine inanıyorlar. Bunu devlet politikası haline getirmişler.
Benimsemeye yönelik bir şey.
Yani çok değişik bir bakış açısından.
Yani ben İnalcık Hoca'nın meşhur şeyi vardır ya, Hoca Fatih dolayısıyla bunu söyler. Asyatik gelenekten gelen hanlık, bunda çok güzel vurguları yapıyorlar.
Hı?
Yani eski Türk gelenekleri ve ananesini de hanedan benimsemiş vaziyette. Bu önemli bir şey. Oğuz geleneği benimsemiş vaziyette.
Evet, evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Yani evet, yani bunları bir meşruiyet aracı olarak kullandıklarına dair İnalcık Hoca da bu kanaatteydi. Başkaları da bu kanaatte olabilir. Fakat hanedan bunu yeniden keşfetmiş olamaz mı kendi şeyi bünyesi içerisinde? Ben bu taraftarıyım daha ziyade.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani birdenbire olmaz.
Çünkü meşruiyet olarak kullanması için kale alması lazım yani.
Kale tabii olması lazım. Evet, Kayı boyunun diğerlerine karşı üstünlüğü olmayabilir. Onu bizimkiler hani bu manada onu yüceltmek için bunu işte formülasyonu yapmış olabilir. Yazıcızade Ali bunu yapıyor zaten. Ama bu demek değildir ki onlar kendilerini Kayı boyuna mensup olarak hissetmesinler. Ben bunu düşünüyorum yani.
Ben de katılıyorum.
O boy geleneği, çünkü Ahmedi bile Oğuz geleneğinden bahsediyor Osmanlılar için. Çok mühim bir şey bu, onu yazmış olması.
Yani Türk olduklarını falan biliyorlar ve o Oğuz geleneğinin değer yargılarını satın alıyorlar ki Kayı'yı da o yüzden ön plana çıkarıyor.
Tabii onu biliyorlar tabii. Evet. Satın almışlar tabii ona göre. O yüzden benimsiyorlar ve hanedan hiçbir zaman bundan vazgeçmiyor. Çok uzun süre, çok artık Kayı'nın, Oğuz'un değerli olmadığı düşündüğümüz dönemlerde bile hanedan bu vasfını yazdırdığı eserlerde 17'de var, 18'de hepsinde var.
17'de falan var mı mesela? 17'de var.
Yani hanedan menşei itibariyle bakıldığında hepsi için bu vurgular var.
Zaten sonra.
Ha bu arada bunun dışında vurgular yok mu? Var. İşte Kureyş'e bağlamalar vesaire falan, dini efendim unsurlarla beraber hanedanı bu anlamda yüceltmeye yönelik, bu da hilafetle bağlantılı gibi görünüyor esas itibariyle. Bu kabil dokunmalar 17'de 18'de var, yok değil. Ama hala Kayı geleneği, eski Türk geleneğini hanedan benimsemiş vaziyette devam ettiriyor ve buna itiraz etmiyorlar.
Yani Osmanlılar Türk geçmişlerini hiç unutmuyorlar.
Unutmadılar. Bana göre öyle yani.
Buna eklemeler, burada modifikasyonlar yapabilirler.
Evet. Yapıyor. Evet.
O kadar ki artık bu geleneğin unutulduğu, yani artık 16, 17, 18. yüzyılda başka siyasi sembollerin girdiği dönemde dahi bunu
Tabii dönemde bile dahi devam ettiriyor bunu.